Aziz, mübarek, pak ruh-u saadetlerine, Ravza-i Mutahharalarına hediye eyledik, vasıl eyle.
Amin.
Ondan hasıl olan ecir ve mükafatı ilk pirimiz Hazreti Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh Efendimiz ile son pirimiz, üstadımız Eyüp Sabri Efendi Hazretlerinin aziz ruhlarına ve bu ikisinin arasından gelmiş geçmiş tüm pirlerimin ve efendilerimizin aziz ruhlarına hediye eyledik, vasıl eyle.
Amin.
İlahi ya Rabbi, hal inayette bulunan üstadımız Şeyh Şaban Veli Hazretlerine de hayırlı uzun ömürler ihsan eyle.
Amin.
Ya Rabbi makamını âli ve mübarek eyle. Bizleri de ona layık eyle ya Rabbi.
Amin.
İlahi ya Rabbi, ilahi ya Rabbi. Gelmiş geçmiş tüm Peygamberan-ı İzam ve Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam Efendilerimizi ve bilcümle Ashab-ı Resulullah'ın aziz ruhlarına hediye eyledik, vasıl eyle.
Amin.
Tabi'in, tebe-i tabi'in, e'imme-i din-i mübin, müçtehidin, ulemanın, şühedanın ve bilcümle ehlullah'ın aziz ruhlarına hediye eyledik, vasıl eyle.
Amin.
İlahi ya Rabbi, bu yoldan gelmiş geçmiş tüm kardeşlerimizin cümlesinin aziz ruhlarına hediye eyledik, vasıl eyle.
Amin.
İlahi ya Rabbi, bizleri de son nefesimize geldiğimiz zaman ki buyurun,
Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh
diyerek azara asan ölüm inam ihsan eyle ya Rabbi.
Amin.
İlahi ya Rabbi, gelirken bizlere selam veren, selam gönderenler oldu. İsimlerini bildiklerimiz, unuttuklarımız kimler varsa hepsinin selamını kabul eyle ya Rabbi.
Amin.
Her ne dilekleri varsa onları kabul eyle ya Rabbi. İlahi hakkımızda her şeyin hayırlısını ihsan eyle.
Amin.
Akıbetimizi hayır eyle.
Amin.
Amin, amin ya mu'in. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Buyurun.
Ya Rabbi, Ya Rabbi, bu halkada bulunan kardeşlerimizin gönlünde geçen hayırlı muratları nasip eyle ya Rabbi.
Amin.
Bütün sıkıntılarını izale eyle ya Rabbi.
Amin.
Başta hacı annemiz olmak üzere efendim Adnan abimize, Ali Osman abimize, Beyhan Hanım'a ne kadar müzmin sıkıntılı hastalıkları geçirenler varsa Allah kardeşim Şafi isminle şifalar ihsan eyle ya Rabbi.
Amin.
Şifa-i tam-ı kamil nasip eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbi, Ya Rabbi, umduklarımıza nail, korktuklarımızdan emin eyle ya Rabbi.
Amin.
Civarında bulunduğumuz Beytullah'a inen zati nurlardan müstefid olmayı cümlemize nasip eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbi, Ya Rabbi, üstadımızdan aldığı her nefeste en güzel şekilde istifade edebilmeyi bizlere nasip eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbi, Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin. Civarında bulunduğumuz Meşayihimizden Abdullah Mekki Erzincani Hazretlerinin kabrini nur eyle ya Rabbi.
Amin.
Onun kabri üzerine saraylar yapanları ıslah eyle ya Rabbi.
Amin.
Hidayet eyle ya Rabbi.
Amin.
Yeniden o mübarek yerin tekke olduğunu görmeyi bizlere nasip eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbi, peygamberlerin kabirlerinin bulunduğu yerin tekrar ihya olmasını, tekrar kendine layık duruma gelmesini nasip eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbi, bu mübarek topraklara hizmet etmeyi bizlere nasip eyle ya Rabbi.
Amin.
Dini mübine bizleri hadim eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbi, çoluğumuzu, çocuğumuzu, nefsimizi, evlad-ı iyalimizi sana emanet ediyoruz, muhafaza eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbi, aramızda kötü alışkanlıkları olanlar varsa kötü alışkanlıkları bırakmayı nasip eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbi, Ya Rabbi, gönlünden hayır niyetli olanların cümlesinin hayır niyetlerini ihsan eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbi, Ya Rabbi, Ya Rabbi, tarikat derslerimizi en güzel şekilde yapmayı nasip eyle ya Rabbi. Adaba, erkana uygun bir şekilde yaparak istifade etmeyi nasip eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbi, Ya Rabbi, dualarımızı zaten Kabe'deyiz. Kabe'nin içinde yapılan dualar arasında ilhak eyle ya Rabbi.
Amin.
Beyt-i Mamur'da yapılan zikirler arasında dahil eyle ya Rabbi.
Amin.
<clears throat> Ya Rabbel Alemin, Ya Rabbel Alemin. Bizleri kafir, fasık, facir, annesi, babası, dedesi, nesi etme ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbi, nefsimizi, ehlimizi, evlad ve iyalimizi sana itaatkar eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbi, tesettürsüz oğullarımıza ve kızlarımıza tesettürü İslamiye nasip eyle ya Rabbi.
Amin.
Tesettürü İslamiye nasip eyle ya Rabbi. Tesettürü İslamiye tamme-i kamile nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, Ya Rabbi, Ya Rabbi, Ya Erhamer Rahimin. İşsiz güçlerimiz, arkadaşlarımıza hayırlı işler nasip eyle ya Rabbi. Eşsiz kardeşlerimize hayırlı eşler nasip eyle ya Rabbi. Bizleri kendine has kul eyle ya Rabbi. Habibine has ümmet eyle ya Rabbi. Yolumuza has salik eyle ya Rabbi. Üstadımıza has derviş eyle ya Rabbi. Birbirimize has kardeş eyle ya Rabbi. Ümmet-i Muhammed'e faydalı eyle ya Rabbi. Memleketimizi ve sair bilad-ı İslam'ı her türlü afetten, beladan, musibetten, zelzeleden, kıtlıktan, kuraklıktan, vahşi hayvanların şerrinden, haşeratın şerrinden, sellerden, boranlardan, depremlerden, iktisadi, içtimai, harsi, ruhani ve askeri buhranlardan muhafaza eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, çarşılarımıza, pazarlarımıza bereket ihsan eyle ya Rabbi. Mağrip ile meşrik ve şimal ile cenub arasında kadar mazlum varsa cümlesine imdad eyle ya Rabbi. Özellikle Gazze'de, Keşmir'de, Arakan'da, Myanmar'da, Doğu Türkistan'da, Filipinler'de, Fas'ta, Cezayir'de, dünyanın birçok yerinde, Uyguristan'da, Kafkaslar'da, Balkanlar'da mazlum olan bütün kardeşlerimizi, mağdur olan bütün kardeşlerimizi mansur, muzaffer ve galip eyle ya Rabbi. Kafirler ve küfrü zelil eyle ya Rabbi. İslam'ı ve Müslümanları aziz eyle ya Rabbi. Bizleri de din-i mübin İslam'ın ilası konusunda muvaffak eyle ya Rabbi. Büyüklerimizin yoluna ebed müddet daim ve sabit kadem olmayı nasip eyle ya Rabbi. Elhamdülillah.
İlahi ya Rabbi, sana müracaat ediyoruz, senden istiyoruz, senden gidiyoruz. Ruhumuzu veren sensin, canımızı veren sensin, malımızı veren sensin. İlahi ya Rabbi, bütün her şeyimiz, ihtiyacımızı gören sensin, evlatlarımızı veren sensin, ailelerimizi veren sensin ya Rabbi. Ya Rabbi, bizi mahcup etme.
Amin.
Sırat köprüsünü en güzel şekilde geçmemizi nasip eyle.
Amin.
Cennet-ül Firdevs makamında inşallah buluşmayı nasip eyle.
Amin.
Peygamber Efendimizin dizi dibinde, Peygamber Efendimizin cemaati arkasında, en arkasında dahi olsa bizlere bir yer ayır.
Amin.
Amin.
İlahi ya Rabbi, ilahi ya Rabbi, ilahi ya Rabbel Alemin, ya Erhamer Rahimin. Yalvarıyoruz ya Rabbi, rica ediyoruz ya Rabbi, niyaz ediyoruz ya Rabbi. Sen bizi bizden daha iyi biliyorsun ya Rabbi. Canımız senin, malımız senin, evladı yarimiz senin. Almış olduğumuz her nefeste Allah diyoruz ya Rabbi.
Amin.
Hu Mevlam hu diyoruz ya Rabbi. Ya Rabbi bizi hasta yatırıp kapılara baktırma.
Amin.
Dert verip derman aratma.
Amin.
Kendi muhtacından başkasına muhtaç eyleme.
Amin.
Muhtacını muhtacına muhtaç eyleme.
Amin.
Görülür görülmez kazalardan, belalardan, musibetlerden muhafaza eyle.
Amin.
Son nefesimize geldiğimiz zaman da böyle Eşhedü en
La ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu.
La ilahe
İllallah Muhammedun Resulullah.
illallah diyerek hüsnü hatime nasip eyle.
Amin.
Çok güzel ölümler verdiğin insanları gördüm ya Rabbi. Çok güzel ilahi ya Rabbi. Sohbet esnamızda, dergahımızda vefat eden Sadık kardeşimize de rahmet eyle.
Amin.
Ya, Sadık, demek ki sadakat olduğu zaman her şey güzel oluyor kardeşler. Ya Allah hepinizden razı olsun. Hepinizden razı olsun. Bize de hayırlı uzun ömürler ihsan etsin.
Amin.
Amin.
İnşallah. Hacı anneye de sağlık.
Amin.
Amin.
Allah rızası için El Fatiha.